Sevgili dostlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Allah izin verirse değişiklik olarak tavada kanat yapacağız arkadaşlar. İşleme geçeceğiz. İşleme geçmeden önce malzemelerimi sayıyorum arkadaşlar. Biz kanat inci kaldık arkadaşlar, iri olması için. Ee, diğeri çabuk yanıyor, derili oluyor. Onu ben çok sevmiyorum. O yüzden bunu aldım. Baharatlarımız var. Kırmızı biber, pul biber, karabiber, tuz, kekiğimiz var. Ve biraz da zeytinyağı damlatacağım. Önden sosa yatıracağım arkadaşlar. Evet, yapma işlemine geçiyoruz. Evet dostlarım, tavuklarıma ince ince kesikler atacağım. Hem baharat içine gitsin diye hem de kolay kızarması için. Evet arkadaşlar, kesiğe atıyorum ki baharat içine işlesin. Çoğusu bilmez. Çoğu olduğu gibi atar, ondan sonra tavuklar da canlı canlı. İçi pişmez. Böyle yaparsanız içi de pişer. Yani zaten insan mantığını yürütse mantıken böylesi daha hızlı pişer. Evet dostlarım, çoğusu tavuğu galeta unuyla kızartıyor. Çoğu unsuz kızartıyor. Ben unsuz kızartacağım. Mangal tadında olmasını seviyorum. Evet, e, hafiften tavuğumuzu suya tutalım arkadaşlar. Normalde tavuğu yıkamayız ama içim erimedi, yani yıkama gereksinimi duyuyorum. Bir. Dostlarım, hafif zeytinyağı giriyorum. Çok hafif girdim. Tavuk zaten yumuşak oluyor. Tavuk eti daha da yumuşak olmasını istiyorum. Evet, baharatımızı hazırladım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Baharatımı ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Bunu birkaç saat dinlendirdikten sonra kızartmaya alacağım. Baharatın içine işlemesini istiyorum. Tuzunun, baharatının. Evet, tavuğumuz hazır.
Dostlarım, tavuğumuz hazır. Dinlendirdik. Kızartma işlemine geçiyoruz. Dostlarım, biraz sıvı yağ attım. İçine biraz da tereyağı atacağım. Tereyağla sıvı yağla karıştırıp Allah izin verirse kızartacağız inşallah. Tereyağında biraz yanma olabilir. O yüzden sıvı yağla karıştırdık. Evet. Tavuklarımızı dostlarım, tavuğun kendi yağı da olur. Yani kalan yağı atmak zorunda değilsiniz. Yemekleri kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tavuklarımızın diğerlerini çevireceğim. Gördüğünüz gibi altları çok güzel kızarmış. Ondan sonra hem yağ sıçramaması için hem de daha yumuşak pişmesi için içini çeke çeke üstüne kapı örttüm. Altını biraz kısacağım. Evet, altını bir tık kıstım. Kapağı örttüm. Evet. Arkadaşlar, kontrol yapıyorum. Oh. Evet, tavuğumuz güzel kızarmış. İlk parti indiriyorum arkadaşlar. İkincisi de kızartırken kızarttıktan sonra üstünü mühürledim kapakla.
Evet, ikinci partimi de atıyorum Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğa attığımız kesikler sayesinde tavuğumuz çok pratik, çok hızlı bir şekilde içini çekerekten kızarıyor. Eğer o kesikleri atmasaydık hem kızarması zor olur hem baharatını zor alır içine. Evet. Aynı şekilde tavuğumuzu kızartıp yönünü çevireceğim. Ondan sonra mühürleyeceğim arkadaşlar. Dostlarım, Allah'ın izniyle nar gibi kızardı. Altını kapatıyorum. Arkadaşlar, tavuğu kızartmadan kapak örtmeyin üstüne. Örterseniz haşlanmış tavuk gibi olur. Önce eti kızartın. Kızarttıktan sonra kapağını örtün. O zaman daha yumuşak, daha lezzetli olur. Sevgili dostlar, tavuklarımız gayet güzel bir şekilde kızardı. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. En iyi günler sizin olsun.